Şimdi size Kocaeli Petek Temizleme'nin admininin yorumlarını okuyacağız. Videoları <laughs> bu şekilde. Temizledikleri peteklerin videolarını atıyorlar. Ama admini çok komik, yemin ederim. Bu kesinlikle benim favorim. Petek temizleme sayfasında adminin ülkemize <laughs> yükseleceğini hiç düşünmezdim abi arkası. Estağfurullah abi, o ülke geri kalmış. Zaten peteğin içindeki sıvının böyle olması lazım. Eğer gri gibiyse sorun vardır. Tabii doğrudur ama bir de mesela <laughs> hapşurduğun zaman bütün organların durur. Kral petrol çekmişti, şimdi işleme zamanı. Mazot pahalandı biliyorsun. Ben şansa inanmam. Başarmam. Evimde petek yok. Ne yapayım? <laughs> Abi bu suya insek bağırsaklarımız temizleniyormuş. Doğru budur. Ben de Kocaeli'yim abi. Ama bizde kombi var. Bizde de. Biz temizlik ama banyoyu akıttık suyunu. <laughs> Abi evet, daha yeni taşındık. Daha kimse oturmamış. Yine de temizletelim mi? Yine de petek temizlemek. Abi herkesin yorumuna yanıt yazmış falan. Sen herkes değilsin Umut. <laughs> Hangi kanalı? Algı yapma, kanalı İstanbul açılıyor. Abi ülkenin petrolü mü döndü? Yok bunlar biz. Petrol çıkmış, seçim yaklaştı. Abi bir sorum olacak. Sence white mocha mı yoksa normal mocha mı? Irkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız. Abi petek temizledim tamam da lavabo tıkanmadı mı? Şimdi onun temizliğe ihtiyacı yok mu? <laughs> Bırak herkes işini yapsın. Burada da petek temizliğini bütün dillere çevirmeye <laughs> çalışmış. Büyü mü yapıyorsun abi? Salavat zinciri.